Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kızılay BİZ Projesi Başvuru, 3000 TL yardım nasıl alınır? Şartlar ve detayları nelerdir? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kızılay'ın BİZ projesi, depremzedelerin amaçlarına yönelik önemli bir destek sağlamaktadır. BİZ projesi başvuru, Türkiye genelinde ve uluslararası alanda kriz anlarında ve afet durumlarında önemli yardımlar sağlayan bir kuruluştur. BİZ projesi ise Kahramanmaraş merkezli depremler sonucu ihtiyaç hanelere yönelik bir nakdi destek ödemesi projesidir. Bu projeyle depremzedelerin acil servislerine cevap verilmesi hedeflenmektedir. Proje kapsamında depremzedelere 3000 TL nakdi yardım sağlamak. Kimler BİZ projesinden faydalanabilir mi? BİZ projesi başvuru, projesinden faydalanmak isteyenler için belirlenmiş şartlar. Deprem öncesinde deprem yerinde ikamet edip, yardım sosyal alan ve evi tamamen yıkılan veya hasar gören beklentiler olarak tahmin edilmesi. AFAD, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, kriterlerine göre, evlerinde, orta ve üstü, üstün hasar tespit edilen haneler projeden faydalanabilir. Yardım dağıtımında alıcı, kadın, çocuk ve engelli çocuklar gibi en kırılgan gruplar arasında analiz belirlenmemiş. Başvuru süreci nasıl işler? Kızılay'ın BİZ projesine başvuruda bulunmakta oldukça geniştir. Başvuru yapmanıza gerek yoktur. İhtiyaç sahibi yetiştirme, SMS yoluyla bilgilendirilir ve yardım bedeli Halkbank üzerinden TC kimlik numaralarıyla ulaşabilirler. Yardım hareketlerini takip etmek için ise Kızılay Kart platformunu kullanabilirsiniz. Proje detayları ve başvuru süresi. Başlangıçta 2 ayın devam etmesi, BİZ projesinin süresi, ihtiyaca göre uzatılabilir. Yardım miktarı 3000 TL olarak kullanılmıştır. Proje hakkında daha fazla ayrıntılı bilgi ve güncellemelere ulaşmak için Kızılay'ın resmi web sitelerini ziyaret edebilir veya 168 çağrı merkezi üzerinden bilgi alabilirsiniz. Kızılay BİZ projesi, depremzedelerin yanında olmak ve acil yardım sağlamak için önemli bir adımdır. Bu projeye ilişkin açıklamalar ve başvuru süreci, ihtiyaç sahiplerine umut ve destek sağlama amacındadır. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.